Efendim merhaba. Bir hafta başı programında yine birlikteyiz. O kadar çok konu var ki bu konuların tamamını şimdi Yaşınay Hanım belirledi ve onun belirlediği sıralama üzerine, onun isteği üzerine konuşacağım kısa kısa. Tek konu üzerine tabii ki ben de yorum yapmak istiyorum, konuşmak istiyorum ama o kadar çok konu var ki günümüzü işgal eden, haftamızı, aylarımızı işgal eden ve önümüzdeki yılı da işgal edecek olan. O nedenle çok hızlı biçimde tek tek bunları ele almak istiyorum. İşte Yaşınay Hanım bana söyleyecek, şuna başlayalım, şuna devam edelim diye. Şimdi efendim, öncelikle bir baştan kendilerine Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak teşekkür etmem gereken, kendilerine karşı yapılan muameleyi de reddettiğimi, şiddetle reddettiğimi belirtmem gereken kişiler var. Bunun birinci sırasında Galatasaray'ın Erzurumspor'dan transfer ettiği bir genç futbolcu var. Taylan Antalyalı. Bu çocuk LGBTİ diye tanımlanmış olan gruba karşı yapılan muameleye, linçe bir tavır aldı. Efendim böyle bir tavır alınca TV100 kanalındaki genel yayın yönetmenini çok iyi tanırım, Ali Can Bey'i. Çok iyi tanırım. Nedenli duyarlı olduğunu bilirim. O televizyonun patronu da öyle. Çok nazik, zarif insan olduğunu bilirim. Ama o kanalda, spor kanalında program yapan şahsiyetler reyting uğruna, efendim akıllarınca programı işte izletmek uğruna ne yazık ki Taylan Antalyalı'yı, bu genç çocuğu linç etmeye kalktılar. Bu bir büyük saygısızlık örneğidir. Ama Galatasaray Kulübü kendi futbolcusuna Galatasaray Kulübü'nün geçmişine yakışacak biçimde sahip çıktı. O nedenle kendilerine bir vatandaş olarak, bir futbol sevdalısı olarak teşekkür ediyorum. Üstelik ben bir Fenerbahçe kongre üyesiyim, bir Fenerbahçe taraftarıyım. İkinci teşekkürüm Çarşı grubuna. Beşiktaş'ın çarşı grubuna. Çarşı grubu her zaman toplumsal olaylara çok duyarlıdır, önderdir, rol modelidir. Bir kez daha onlara da Taylan Antalyalı'ya sahip çıktıkları için teşekkürlerimi iletiyorum. Aynı şiddette karşı çıkışı Fenerbahçe'den de beklerdim. Ne yazık ki kendi kulübümden böyle bir çıkış göremedim. Üstelik de Ali Koç Bey'e çok yakışacaktı bu. Fenerbahçe kulübünün kadınlarına çok yakışacaktı ki çok duyarlı kadınlardır. Onu bilirim. Şimdi ikinci husus, ikinci ifade edeceğim kişi Fatma Yümlü hanımefendi. Ordu Kadın Kolları İl Başkanı Büyük Birlik Partisi'nin.
Haberlerde izledik, hiç kabul edilemez. Polis geldi, ters kelepçeyle hanımefendiyi gözaltına almaya çalıştılar. Sebep, yerel kanalda yapmış olduğu AKP'ye yönelik olan eleştiri, iktidara yönelik olan eleştiri. Üstelik de Büyük Birlik Partisi bugünkü iktidarın minnak, minicik efendim destekçisi, ortağı. Ha diyeceksiniz ki onun öyle olmuş olması neyi kurtarır, neyi kurtarmaz. Tabii ki demokraside böyle saçma sapan şey olabilir mi? Ama böyle bir daha söylüyorum, Ordu Kadın Kolları İl Başkanı Fatma Yümlü Hanımefendi. Düşünebiliyor musunuz? Polis, Emniyet Müdürü mü, Vali mi, İçişleri Bakanı mı, kim verdi emri? Bilemiyorum şu anda, bilemiyorum. Ama bu kadar şiddete ne gerek var? Bahane var orada. İşte bahaneyi hepimiz gördük. Ama bütün söylenen mesele nedir? Yapılan eleştiri. Eleştiriden 2 gün sonra böyle bir muameleyle yüz yüze kalıyorlar. İşte pandemi kurallarına uymadı gibi de bir bahane var. Üçüncü söz edeceğim kişi Bursa'dan Üçüncü Göz YouTube kanalı da bir konuşma yapan, bu YouTube kanalının konuşmacısı, sahibiymiş İrfan Aydın. Efendim aynı şekilde kendisi de işte İçişleri Bakanı'na hakaretten gözaltına alınıyor. Onun bir cümlesi var. Oğuz soyu dönme soyunu yenecektir. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bu cümleyi aldım, bunu paylaşıyorum sizinle. Geri kalan anlatımlarını İçişleri Bakanı, devlet, güvenlik kurumlarıyla kendisi arasındaki bir hesaplaşma. O konuya girmeyeceğim. Ama bu cümle çok doğru bir cümle. Oğuz soyu dönme soyunu yenecektir. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran, bütün bu milli mücadeleyi yapan da işte bu Oğuz soyudur. Burada hiçbir yanlışlık yok. Siyasal iktidarlar gelir geçer, bakanlar gelir geçer, efendim mafya grupları gelir geçer. Bütün bunların hepsiyle de mücadele edilir. Ancak asıl olan devletin yaşamasıdır. Peki efendim, bunu da şöyle bir kenara koyuyorum. Şimdi gelelim, işte dedim ya Yaşınay Hanım'ın belirlediği olaylara. Dedi ki bana Yaşınay Hanım sabah, hiç mi dedi bu CHP'ye bir şey söylemeyeceksiniz? Hiç mi dedi bu Deniz Baykal'a bir şey söylemeyeceksiniz? Hep dedi iktidar eleştirisi diyor. Haklı. Şimdi dinleyin efendim. Şu ana kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nden Deniz Baykal'la ilgili bir açıklama yapılmamış olması, Deniz Bey'in kendisinin istifa etmemiş olması benim açımdan kabul edilebilir bir husus değildir. Kabul edilebilir bir husus değildir. Neden hala istifa etmiyor anlaşılır gibi değil.
Eğer şöyle bir şey düşünüyorsak ki ne yazık ki, ne yazık ki Türkiye'de, ne yazık ki bu güzel ülkemizde şöyle bir temel felsefe yerleşmiştir. Birincisi, benim hırsızım ahlaklıdır, namusludur. İkinci husus, benim ideolojik görüşüme sahip olanlar, bunu savunanlar, benim oy verdiğim partinin mensupları, her tırnakça söylüyorum, her ne halt ederlerse etsinler, ben onları görmezden geleceğim. Arkadaşlar, biz bu düşünceleri yıkmadığımız sürece, bunlardan kurtulmadığımız sürece bu işlerin altından kalkamayız ve bu işlerin altından kalkamayacağız. Bunun hiç tartışması bile yok. Şimdi gelelim Deniz Baykal Beyefendi meselesine. Mesele diyorum, dikkatinizi çekerim. Bakın efendim, bugün eğer Tayyip Bey Cumhur Reisi makamına kadar gelebilmişse, bunun siyasi yasağının kaldırılmasının en önemli aktörü kimdir efendim? En önemli aktörü Deniz Baykal'dır. O nedenle CHP'liler şimdi istedikleri kadar Tayyip Bey'i eleştirsin, istedikleri kadar aleyhinde olsunlar. Geri dönüp bir kere buraya bakacaklar. Şimdi ikinci husus. Deniz Baykal, Abdurrahman Dilipak'ın tanıklığıyla, ayrıca Abdurrahim Karslı profesör onun evinde yapılmış olan bir toplantıda da ifade edildi ki, Abdurrahman Dilipak da orada söyledi. İşte AKP'nin bir dış destekli parti olduğunu söylediği gibi aynı zamanda da Deniz Baykal'la Cumhurbaşkanlığı pazarlığı yapıldığı ifade edildi ve sonuçta ifade şu, uzatmıyorum işi. Şu benim yazmış olduğum ihtilaller, darbeler, bu kitapta bu husus var. İşte Yaşına yanı masanın üstünden kaldırmış onu. Niye kaldırmış onu bilmiyorum kitabı. Oysa ki onu sizle paylaşacaktım. Orada efendim hem yazdım, anlattım. <clears throat> Aynı zamanda da Sokak TV vardı. Durdu Özpolat o zaman CHP milletvekiliydi, Maraş milletvekili. Onun televizyonuydu. Orada 4 hafta program yaptım ekrana destek olmak için. Efendim Abdurrahim Karslı programa da konuk oldu. Orada da kendisi bu anlattıklarımı söyledi. Yani sonuç olarak Deniz Bey Cumhurbaşkanlığı konusunda da pazarlık yapmış. Ayrıca Zülfü Livaneli kendisi Deniz Bey ile Tayyip Bey arasında efendim bir işte Boğaz'daki balık lokantasındaki buluşmayı da ifade etti. Ama şunu da söyleyeyim, evet, Zülfü Livaneli açıklamasıyla Deniz Bey ile ilgili olarak efendim son derece olumsuz ama çok doğru şeyler söyledi, doğru. Ama şunu ifade edeyim. Eğer bugün Tayyip Bey iktidardaysa bu parti ve Tayyip Bey Cumhur Reisi makamına kadar yükselmişse ve aradan 20 yıl geçmişse iktidarda, bunun sorumlularından birisi de Zülfü Livaneli'dir.
Bu beyefendidir. Sebebini söyleyeyim. 1994 seçimleri öncesi o zaman işte belediye başkanlığı yapmış olan 94-99 arası belediye başkanlığı, özür diliyorum 1989-1994 yılları arasında belediye başkanlığı yapmış olan Nurettin Sözen Bey'in bir iddiası var. Bebek'te işte bir cenazede birliktelermiş ve Zülfü Livaneli'nin belediye başkanlığına adaylığı medyada dile getiriliyormuş ve demiş ki Nurettin Bey'e, işte bunlar anlatılıyor ama bunlar doğru değil. Şu cümleyi kurmuş, iddia o. Benden belediye başkanı olur mu yahu? Benim için ideal belediye başkanı sizsiz dedikten sonra aradan 5-10 gün geçmiş. Bir bakmış ki Nurettin Bey, Zülfü Livaneli SHP'den aday. Şimdi bakın, 1994 yerel seçimlerinde Livaneli SHP'den aday oldu. 94. İlhan Kesici ANAP'tan aday oldu. Tayyip Bey Refah Partisi'nden aday oldu. Bedrettin Dalan da DYP'den aday oldu. Sonuç: Erdoğan 25.19'la İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. O gün bugündür Tayyip Bey bizim siyasal yaşamımızda. Şimdi geri dönsün, şapkalarını önlerine koysun, kendileri düşünsünler. Kendileri düşünsünler yaptıkları stratejik yanlışlıkları. Her ne kadar Livaneli daha sonra CHP'den de milletvekili yapıldıysa da daha sonra oradan istifa ettiyse de yine CHP'yi suçlayarak. Arkadaşlar gelin ideolojik körlük içinde aldığınız kararları söylüyorum. Kararları gözden geçirin. Ondan sonra muhalefet partileri olarak ne söyleyecekseniz daha sonra söyleme hakkını kendinizde bulun. <clears throat> Şimdi gelelim bir başka konuya. Bu Tosuncuk yani Mehmet Aydın yani Çiftlik Bank meselesine. Biliyorsunuz efendim işte Sözcü gazetesine göndermiş olduğu bir kendi sesinden işte çekmiş göndermiş. Ne dedi? Hür irademle Türkiye'ye dönüyorum. Bakın şimdi oradaki ben görüntüye de baktım. Bir insan neden hür irademle dönüyorum diye böyle bir ifade kullanır? Bunun anlamı şu: birileri üzerine çok yoğun baskı yapmış. Her ne kadar avukatlarının açıklamasında ailenin bir baskı yapmadığı gibi ifadeler kullanılıyorsa da ve henüz daha ifadesini vermediği için durumu bilmiyoruz diyorlarsa da şöyle düşünelim. Şimdi Kaçak diye bir dizi vardı. Siz anımsar mısınız bilmiyorum. Ta bu televizyonların siyah beyaz döneminden başlayıp geliyor. Benim işte üniversitede olduğum döneme denk gelmişti o. Richard Kimball oynuyor idi. Kaçmak zordur. Bakın, kaçak olarak yaşayabilmeniz için bir, çok zeki olmanız lazım. İki, paranız olması lazım. Üç, sizi destekleyen bir grubun. Dört, gitmiş olduğunuz ülkelerde de ilişki kuracağınız grupların olması lazım. Ama bu çok tehlikelidir. Hele Mehmet Aydın yani Tosuncuk lakaplı bu şahsiyetin bu ülkelerde dolaşabilmesi için Güvenliği esastır. Neden? Çünkü çok parası olduğu biliniyor olmuş olması nedeniyle o ülkelerdeki mafya grupları, bir takım çeteler bunun peşine düşer. Kimisi ben seni koruyacağım der, kimisi paranı vereceğim der. Her ne kadar kendisinin açıklamasında benim de çok alacağım var diyorsa da bakalım zaman içinde göreceğiz. Ama benim üzerinde durduğum konu aslında bunlar da değil. Daha önce yine bir videoda bunun üzerinde durmuştum. Ben şunun üzerinde duruyorum. Sistem neden saadet zinciri yaratıyor? Niçin bunun peşine düşülüyor? Şimdi işte Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın, Kıbrıs'ta biliyorsunuz 2016'da merkezi Kuzey Kıbrıs'ta olan, önce bir sanal ortamda kurmuş bunu. Öyküsünü biliyorsunuz, öyküsünü anlatmama gerek yok. Çiftlik Bank adlı bir şirket kuruyor. Ama sistem üzerinden 132.222 katılımcıdan para topluyorlar. İşte benim aldığım notlarıma göre 511 milyon lira deniyor Uruguay'a uçulan miktar. Bu kadar parayla uçuluyor. Bugün 77 bin kişinin mağdur olduğu, 3762 kişinin işte dava açtığı söyleniyor. Sonuçta 75.260 yıla kadar da efendim hakkında cezai işlem var. Yani hukuk bunu söylüyor. Sonucunun ne olacağını bilmiyoruz. Bakarsınız hiç hakkında hapis kararı çıkmaz. Yatmaya da bilir. Der ki efendim ben Bitcoin'e para yatırdım. İşte 6 bin liraydı 65 bin liraya çıktı. İş olsun diye söylüyorum. Bildiğim için söylemiyorum bunları. Efendim benim çok param var. Ben herkesin parasını ödeyeceğim. Faiziyle de ödeyeceğim. Borçları öder. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Belki de bir yıl bile yatmaz, çıkar içeriden. Ama Türkiye'de sistem aynen devam eder. Ana mesele şu, ana mesele bugün Mehmet Aydın yani Tosuncuk. Yarın öbür gün işte ne bileyim Bufallocuk çıkar. Yarın öbür gün Koyuncuk çıkar. Bilmiyorum. Bakın sistem bütün bunları üretiyor. Ama diyeceksiniz ki peki arkadaş iyi güzel bu çocuk çıktı. Çocuk yani çocuk yaşında çıkıyor. Düşünsenize. Bu kadar adam buna para yatırıyor. Bunlar kim? Söyleyeyim. Bunlar da kısa bir süre içerisinde çok para yatırma merakında olan bir takım şahsiyetler. Arkadaşlar kısa sürede para kazanmak istiyorsan her zaman batarsın. Uyanıklık yok. Yok öyle bir şey. Efendim daha önce bir hanımefendi bana yazmıştı. İşte yatırım yapmak suç mu? Suç. Böyle yatırım yapmak suç. Sen maceraya giriyorsun hanımefendi. Serüven. Bu parayı kaybedeceksin. Bu parayı yutacaklar. Bu belli. Onun için şunu takip edeceğiz şimdi. Yurt dışında kimle konuştu, hangi siyasetçiyle konuştu, ne oldu, ne bitti, kimler araya girdi falan.
Ben bunu biraz farklı bir açıdan değerlendiriyorum. O da şu. Sedat Peker'in yapmış olduğu açıklamalarla Türkiye'de siyaset çok büyük bir deprem içinde şu anda. Korkunç sarsılıyor. Sedat Peker'in açıklamalarıyla İçişleri Bakanı Süleyman Bey artık bir siyaseten katledilmiştir. Dolayısıyla şimdi Sedat Peker de fiziken katledilmeye çalışılıyor. İşte birileri kendisi de söyledi, birileri de onu öldürmeye uğraşıyor. Şimdi, dolayısıyla ortaya çıkan kişilere bakalım, isim olarak bakalım. Çok sayıda isim. İşte SBK ortaya çıktı. İşte onun ardından başka başka isimler ortaya çıktı. Bunlar firardalar. Ülkeyi dolandırmışlar. İnsanları dolandırmışlar. Bunlar işte birilerinin malına mülküne çökmüş. Sonuç olarak böyle bir ortamda bu Mehmet Aydın gibi birisinin ya da öteki şahsiyetlerden birilerinin yurt dışından Türkiye'ye nakli biraz nefes aldıracaktır siyasi ortama, siyasi kişilere. İşte o nedenle Mehmet Aydın'ın, yani Tosuncuk lakaplı bu şahsiyetin her ne kadar hür irademle geldim diyorsa da, ki benim hayat tecrübem böyle olmayacağını bana anlatmış, öğretmiştir arkadaşlar. Evet, şimdi bu bir parça siyasete acaba nefes aldırır mı? Çünkü iktidara yakın işte medya falan canlı yayınlar yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Şu an göreceğiz. Mahkeme aşaması başlasın. Ne olur ne biter onu göreceğiz. Şimdi gelelim Sedat Peker'in açıklamalarından ortaya çıkan bir başka büyük rezalet. Esenyurt Üniversitesi'nin şu anda mütevelli heyetindeki bulunan Özyurt şirketinin sahibi, uzun sözün kısası Özyurt kardeşler meselesi. Sedat Peker'in iddiası ne? Soylu'nun aynı zamanda bunların kasası oldu. Şimdi bakın. Bir öğretim üyesi olarak ifade ediyorum. Arkadaşlar yıllarca ben şunu söyledim. <clears throat> Dedim ki Türkiye'de kurulmuş olan, bu vakıf üniversiteleri adıyla kurulmuş olan bu sistem bir aldatmacadır. Tabii ki gerçek vakıf üniversiteleri var. İstanbul Ticaret Üniversitesi gibi, işte TOBB gibi, işte Ankara'daki TOBB gibi, İzmir'deki işte Ekonomi Üniversitesi gibi. Bakın az sayıda Haliç Üniversitesi de gerçek bir vakıf üniversitesi olarak kuruldu. <clears throat> Bir önceki mütevelli heyeti başkanı maalesef üniversiteyi, işte şöyle bir şey söyleyeyim, ekonomi parasal açıdan çok büyük zarara uğratmıştı. İşte mahkemeler devam ediyor. Şimdiki mütevelli heyeti iyi.
Üniversiteyi toparladı uzun sözün kısası. Ama bakın, gerçek anlamda 5 bilemediniz unuttuğum 6. kimse dışarı çıkarın, geri kalan vakıf üniversitelerinin tamamı özel üniversitedir. Kısacası bu üniversiteler birer ticarethanedir. Bakın Esenyurt Üniversitesi ile ilgili olarak anlatılan, ifade edilen, tekrar söylüyorum iddia, rezalet. Büyük rezalet. AKP'den seçilmiş olan, bakın belediye başkanı sonra istifa ettirildi. Niçin? Çünkü gönderilmiş olan, hayatına sokulmuş olan, yatağına sokulmuş olan kızlarla ilgili çekilmiş olan videolar karşısına konuyor. Sedat Peker'in iddiası vahim. İddiası tüyler ürpertici. O kızların bu üniversitedeki okuma zorluğu içinde olan ailelerin çocukları, kızları olduğu ve üniversitenin onlara kredi açtığı ve bu amaçlarla kullandığı şeklinde. Arkadaşlar bakın, YÖK daha önce bir rapor hazırlamıştı. Türkiye'deki vakıf üniversitelerinin durumu ile ilgili orada sonuçlar vahim, sonuçlar ürkütücü, sonuçlar çirkindi. Ben bunu Meltem TV'de Selim Kotil'le program yapıyorduk. O dönemde bunları ekrana yansıtarak ifade etmiştim. O rapordan hareketle bu üniversitelerin neredeyse %90'ı yaptıkları reklam bilmem ne tanıtımlar var ya, onları böyle abartarak, öpürterek, köpürterek o rakamları ifade ediyor. Bir sürü saçma sapan ekonomik anlamda, parasal anlamda söylüyorum. Tırnak içinde ifade edeyim bunu. Soygun var orada. Soygunlar var. Peki YÖK bu raporları yayınladıktan sonra orada görmüş olduğumuz abuk subuk işlerin görmüş olduğumuz üniversiteler hakkında bir şey yapıldı mı diyorsanız, benim bildiğim hiçbir şey yapılmadı. Kayyuma devredilmiş, yani garantör üniversiteler var. Esenyurt Üniversitesi de Yalova Üniversitesi, Devlet Üniversitesi biliyorsunuz. Efendim Haliç Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi'nindir gibi. Bunların hepsinin biraz garantör üniversiteleri var. Değerli arkadaşlar. Peki hakkında ne yapıldı? Hiçbir şey yapılmadı. Peki şimdi bir şey yapılıyor mu? Hayır. Bakın aynı YÖK, ki ben hep söyledim, Türk yükseköğrenim üzerinde lök gibi çökertilmiştir bu lök, lök. Çökertilmiştir. Baştan beri bunu savunuyoruz zaten. Daha önce de sizle paylaştım, işte medyada da yazıldı. İmam Hatiplerle ilgili olarak benim Haber Global'deki kurmuş olduğum 30-32 saniyelik orada bir konuşmalar var ya. O da abuk subuk tabii, başka şey. Neyse, yüksek yargıda devam ediyor. Göreceğiz. 10 ay biliyorsunuz hapis kararı çıktı yerel mahkemede. Neyse. YÖK benim istifa etmiş olduğum Haliç Üniversitesi'ne yazı yazdı. Bak bu YÖK. Efendim Erol Mütercimler hakkında ne işlem yaptınız, ne ceza verdiniz?
Şimdi büyük annemin çok güzel bir lafı var da şu anda terbiyem müsaade etmiyor büyük annemin o cümlesini sizle paylaşmaya. Öyle bir yeri geldi ki bu yazıyı yazan YÖK sorumlusu için öyle bir yeri geldi ki o cümlenin, benim yerime o cümleyi siz kurunuz lütfen. Lütfen siz kurunuz. Şimdi bakın, aynı YÖK'e bakar mısınız? Yahu ülkenin üniversite, o vakıf üniversitelerinin büyük bölümü kendi raporlarında büyük rezaletler varken parmakları kıpırdamadı. Şimdi şöyle bir saçmalık olabilir mi? Bir üniversitenin mütevelli heyeti ya da üniversite siyasal iktidar açısından benim yanımda diye ben onu koruyayım. O üzerine konuşacağız. Cümlemi şöyle bitiriyorum bu programı sevgili arkadaşlar. Bakın, yalnız siyasette değil, siyasetten daha önemli olan nedir biliyor musunuz? Bürokrasideki devamlılıktır. Bu çok önemlidir. Bürokrasinin hafızası olması çok önemlidir. Bir ülkedeki siyasal iktidar siyasi amacı uğruna siyasi kişiler bir ülkeyi bataklığa götürebilir. Efendim, ekonominin batacağını bile bile yatırımlar yapabilir. Efendim, bir kanalın finansmanının ödenmeyeceğini bile bile böyle bir projeler üretebilir. Bunun karşısında bürokrasinin durması gerekir. Eğer bürokrasi bunun karşısında duramazsa arkadaşlar, siyasal iktidarlar gelip geçici, öteki partiler nasıl geldi geçti, AKP de gelip gidecek. Gelip gidecek. Ben görüyorum işte kamuoyu araştırmalarından falan hepimiz görüyoruz. Gelip gidecek. Bugünkü muhalefet partileri iktidara geldiğinde peki özellikle o bürokrasiden, o bürokratlar da mahkemeye vererek hesap sorar, siyasal iktidara da hesap sorar. Onun için sevgili arkadaşlar, siyasal iktidar da geri dönecek. Bürokrasinin verdiği raporlara riayet edecek. Onları ciddiye alacak. Vereceği kararları, büyük kararlar ideolojik bakıştan daha çok memleketin 50 yıl, 75 yıl, 100 yıl sonraki çıkarı doğrultusunda olmalıdır. Meselelere de böyle bakılmalıdır diye düşünüyorum. Tabii bütün Türkiye Sedat Peker ne diyecek diye bunlara kilitlenmiş. Bu da ülkemiz adına çok ama çok büyük bir ayıptır diye düşünüyorum. Peki efendim, sağlıcakla kalınız.